Evet, selam arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, Minecraft oynuyoruz. Sürücüde başladık. Bugün soracaksanız yine aynı Minecraft'ta oynamayacağız. Bu sefer bakın eski Minecraft'tayız. Bunu nasıl yaptığımızı söyleyeyim. Oyunu bir daha yüklemek istedim. Ve karakterimi değiştirdim. Karakterim böyle. Yorumlara beğenenler beğensin, korkunç diyenler korkunç yazsın. <coughs> Arkadaşlar biraz rahatsızım sanki. Neyse, bugün biz ne yapacağımızı... Öyle reklam oldu arkadaşlar. Reklam oldu ya. Reklamları kapatıyoruz hemen. Reklam önemlidir. Google Play'e girdik yanlışlıkla. Neyse. Hemen Zero Fit Minecraft'a giriyorum. Şu an oynuyorum. Yok. Bugün ne yapacağımızı söylerseniz Nether'da yapacağız. Nether'da. Obsidian demişler, şuraya atalım. Şunu atalım. Her şeyi atıyorum arkadaşlar. Aa, dur. Hepsini atıyorum arkadaşlar. Tamamdır. Hepsini attım. Dur, ben bunu ne yapacağım? Ben uzak kalıyorum hepsinden. Şimdi kaçalım. Buradan biz bir hemen obsidyenimizle dur. Hemen obsidyenle bir portalımızı yapalım. Portalımızı yap. Çakmak. Arkadaşlar özür dilerim. Hemen girelim bu portala arkadaşlar. Böyle biraz ağzım kanadı falan diye düşündüm. Bugün Minecraft'ta bilmediğiniz on şey göstereceğim. Hemen birincisine başlayalım. Ama burada ben ne yapacağım ya? Ben burayı az önce neden dedim size buraya geldim. Arkadaşlar özür dilerim. Neyse kalsın, bir şey yaparız belki. Şimdi birinci olarak ne yapacaksınız? Elinize bir makas alıyorsunuz.
Makastan ineği alıyorsunuz. Bu ineği kesemezsiniz diye düşünebilirsiniz ama şöyle göstereyim. İnekçik. Hop bakın kestim. Gördünüz mü? Normal ineğe döndü. Aslında çok da tatlı ya. Evet. İnek oldu. Bak bir tane daha var. Bunu kesiyorum. Ay özür dilerim inekçik, gel gel. Bakın şöyle kestiğinizde bak kesiliyor. E, yemeklerinizi alabilirsiniz. Yemek, yemek alabilirsiniz. Hemen bir ben bunlarla yere dikemiyorum. Bunları yemeyeceğim için. İki. Koyunla koyunu kesebilirdiniz. Mesela ben bu atı kesemiyorum. Sadece oturabiliyorum. Atlar nedense korkuyor sizden. Aslında bunu üstüne şey koyacaksınız. Mesela bana bir tane ver. Neredeydi onlar? Bu. Bir de zırh. Bunları aldığımızda seni koyalım. Atlara binemezsiniz bu oyunda. Oyunda köle bulamıyorum şu an. Mesela bu at. Ben buna şimdi şimşek mi şey yaptırayım? Ben bu portalda şimdi bilmediğiniz zaman şey yapacağım. Aslında zombiler burada yanmaz söyleyeyim. Hemen gösteriyorum. Genellikle Enderman'ler. Enderman'ı öldür öldüremiyor. Oyunda çok saçma bir şeydir bu oyun. Mesela ben bir tane Enderman öldüreceğim buradan.
Bu oyunumuz bu kadar mıydı? Hayır. İkincisi buydu. Şimdi arkadaşlar Bedrock Love diyeyim. Love bir de şunu ver bana. Her gün bir insan şöyle denemek istemiştir. Olmuyordur. Çünkü Minecraft'ta olmuyor. Biliyorsunuz ki olmaz. Ama size bir şey göstereceğim. Buraya eğer size şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. Bakalım ne yapacaksınız. Hemen şöyle. Bakın şu an deniyorum. Ama yanacaksınız. Emin olun. Ben şimdi anladım. Aklımda şu an var. Söyleyeyim. Şöyle takıyorum hepsinden. Herkes bunu denemiştir. Eğer yalansa deneyebilirsiniz. Her, herkes böyle lavını koyuyor. Lav koyuyor. Sonra da böyle girmeye çalışırlar. Girilmiyor yani. Ama eğer şöyle diyelim. Bu da bir, bir şey değil aslında. Bu. Ay özür dilerim, korkuttum sanki sizi arkadaşlar. Korkunç görünümüme bakmayın. Ya çirkin değil ya. Biraz korkunç görünüyorum. Yok, bu iksirlerden değil. Bu iksirlerden bile atsanız. İki tane atıyorum ya. Hemen bunu da atıyorum. Ve hiçbir şey olmaz. Ama bunu şimdi kendime attığımda ne olur? Bana hızlı olduğunda flash olduk bakın. Bunu deneyebilirsiniz. Hızlı ol. Bu da özelliği size. Mesela burada batarsanız ya. Mesela şurada atıyorum kendime. Hiçbir şey görünmüyor ya. Burada özellikleriniz var. Ben şimdi size göstereceğim Nether'a gitmek için ama şarjımız çok az. Bu yüzden hemen şarjı takmayı deniyoruz. Hadi koşalım. Neyse boş verin arkadaşlar, zaten hemen bu videoyu bitireceğim. Buradan çıkıyorum. Çünkü mod, mod falan değilim. Buradan ayarlardan bir yeni dünya için buraya yazıyorum. Seed. Buraya grafik ra grafit grafit M diyelim. E, nerede E? N N P. Patlıcanın P'si. Portal. Por A, dur dur dur. N portal. Tamam. Evet arkadaşlar. Buraya şimdi ileri diyoruz. Buraya ise Enderman diyeceksiniz. N D N bir dakika. N D Man, Enderman. Evet arkadaşlar, hepsini yazdığıma göre şuradan oynaya başlıyorum. Hiçbir şey göremezsiniz çünkü böyle. Grafit Minecraft bir de Enderman dedim. Buradan şimdi bunu bunu alıyorum. Başka bir şey almayacağım. Yok dur ya. Buradan lava alsam. Buradan ise obsidyen, bir de bu, bir de şu al. Evet, bunları yapalım. İlk olarak bunu böyle takıyorum. Olmadı. Hemen şöyle taktık. Yaptım ya. Şimdi ben buradan bu toprağı atayım. Ben bu toprakta işim yok. Ben bu toprağına ben ne yapayım? Çok lazım olduğunda alacağım onu ben. Şimdi böyle kazıyorum. Hala kazıyorum. Özür dilerim. Aa, obsidyen, obsidyen buldum. Yani yani şunu almamıza gerek kalmadı. Çünkü aşağıda vardı. En aşağıya koyacaktım. Böyle bir şey yaptığımızı düşünüyorsunuz. Ama bunun içinde obsidyenlerimiz tamam. Hemen yapalım. Ben ne alaka diyebilirsiniz obsidyen. Çünkü orada da obsidyen bulunur. O yüzden ben bugün ende gitmek için yol bakalım. Bunu deniyorsunuz. Hemen. Aslında yalan bir şey vardır. Her insan denemiştir ama yapamamıştır. Sahtekar yaptılar. Oyunu durdurup başka bir Minecraft'a geçtiğine eminim. Şimdi ben size gerçeğini göstereyim. Burası bitti ya. Peki. Bunlar bulunmuyor. Bulutlu her şeyi bulun. Mesela şuradan bakıyorum. Düşünüyorum. Siz de bakın arkadaşlar. Ölümlü olan bu işte. Bir dakika, ne bulunurdu genellikle? Ha, zincir şu yani. Bu bulunuyor. Bunlara ben şöyle takayım. Ben böyle bir takacağım bunlara.
Hoppa, tamamdır. Hazırız. Şimdi burası bitti ya. Lavlar mı eksik kaldı? Hemen lavları da yapıyorum. Lavlar bir yapılsın. Bir. Dikildi ama bitmedi. Buraya ben hepsi değil. Birkaç tane zombi kafası alıyorum. Bu, bir de şu, bir de bu. Tamam. Bu buraya. Lan benim kafam. Neyse, neyse boş verin. Bir bu. Bir bu. Bir bu. Şimdi bitti. Şu. Şu. İskeletor. Kuru kafa. Bu. Bitmedi bir. Hayır, daha da bitmedi ki. Ben bunları boşuna yapmadım. Buradan sonrası bütün iksirlerinizi almanız lazım. Bütün atalık. Atalık. Mesela şuradaki bütün iksirler. Bir. Mesela şuradan başlayacağım. Bir. İki. Üç. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Tamamdır. Lan. Bu da on. Tamam. Hepsini atıyorum. Birer tane, iki tane, üçer tane. Dinliyorsunuz. Bakın şu an bir şeyler oldu orada. Bakın mesela ol-, olana kadar deniyorsunuz ama hiçbir şey olmaz. Sonra o kuru kafa. Bakın. Şurada çıkana kadar, bakın şurada çıkana kadar olacak. Deniyorum. Sonra bunu deniyorum. Bu kadar mı yetti? Hemen burada Enderman'larımızı alalım. Enderman'lar. Bu Enderman'ları hemen bir köşelerine koyuyorum ama hepsi ışınlanıyor. Ben buraya, bir buraya. Hepsi bir yerde ya. Şimdi ben bunları öldürmeden, bu portala girmeden önce ne yapacağız? Şunu çıkartıyoruz. Bakın şu an olmamış gibi bakmayın. Aslında ben daha hızlı yapacağım. İlerideki Minecraft'ta Final Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Eğer o bir iki yüz bin. Şu an olmaz hiçbir şey. Bunu nasıl yapabilirsiniz diye düşünüyoruz şu an. Arkamızda beyin yok çünkü. <clears throat> Ama ben şunu şu <clears throat> Beyniniz çalışmıyor sanki diye korkuyorum. <coughs> Arkadaşlar ağlamayın hemen. Ben size gösteriyorum. Bunu, bunu buraya koyalım. Lan olsa çıkayım şuradan. Ve hazır mıyız? Evet. Demeyin çünkü olmadı daha. Bakın hiçbir şey olmuyor. Hala bir şey olmuyor ama bunu demiri kırdığınızda batıyorsunuz. Bu battığınızda böyle bir şey oluyor. Her şeyi görebiliyoruz. Mesela ben şuradan bir çıkacağım da nasıl çıkacağım? Şurayı kapat. Sönmem lazım benim acilen. Tamam. Sönmemiz bitti ama da hala çıkamıyoruz. Çok önemli. Her bir tarafa bir açıklık alan yapacağım. Orada bunlara şöyle şeyler yapacağım. Bir dakika, bu buna. Dur. Sen şuna. Buna. Bu da. Tam nişan alıp yapmanız lazım. Her şeyinizi hatırlamanız lazım. Sonucu olarak hepsini atıyorsunuz. Bir de hepsi. Hepsini yapıyoruz.
Vallahi de. Vallahi ama. Ya vallahi de.
Hepsini kendine attıktan sonra hiçbir şey olmayacak. Bunu yapmak için karakteriniz benim gibi olsun arkadaşlar. Bakın. Lan ben yokum. Görünmezlik iksiriniz oldu şu an. Ben şu an görünmezim. Ama sizlerden korkunç bir efekt göstereceğim. Bütün zırhlarımı alıyorum. Ben giyiyorum hepsini. Ve korkunç oluyorum. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Ama elime alabileceğim bir şey. Şu an böyle gözüküyorum. Elime kılıç alıyorum. Hiçbir şey yapamazsanız. Şimdi siz ben buradan uçarken hop girdim. Bütün endermenler kayboldu. Aha batıyoruz. Durun arkadaşlar. Çıkayım şuradan. Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Görünmezlik iksirimiz var şu an. Ne kör değilim. Ben en çok yapmamız gerekenlerden şey yapıyorum. Ben şimdi bunun efratını obsidyenlerden çok koymam lazım. Bir de şundan.
Mesela bundan koyuyorum ve obsidyen en önemli şeydir. Önemli olması şarttır. Hatta şöyle yapacaksınız. Şunu şuradan çıkartın. Tek yalnız kalanlar bunlardır. Şimdi yok la, burayı yapamayız ki. Bunu çıkartalım. Yapıyorum arkadaşlar sizler için ama siz de bana like atın ha. Yoksa like'sız ben yapmam bir daha sizlere. Size söz verdiğim gibi yapmak istiyorum. Hadi bir şey. Burası yok. Her yeri bundan koymanız lazım arkadaşlar. Öyle böyle yapma. Evet. Bunu daha da güçlendirmeniz lazım. Oyuncular şöyle demişler ki bunları koyalım, herkes ağlasın diye zekiler beni yapmışlar. Nerede zengin zeki olmak için yapıyorum şu an. Endermanlar, zombiler falan başlamaya başlayacaktan beri başlıyor. Buradan Enderman yumurtasına benzeyen ejderhanı Enderman'ı koydum. Şimdi hepsinden koyuyorum. Bu Enderman'a zarar vermeden girebileceksiniz. Haydi bakalım giriyoruz arkadaşlar. Atladığınızda giremezsiniz çünkü olmaz. Yani oyunda yok şu an böyle. Ama ilerideki zaman sizlere göstereceğim. Şimdilik siz böyle yapmanız gerekenler yapmışsınızdır ama olmamıştır. Boşuna denemiştiniz. Şöyle koysanız bile düşünüyorum. Ne oluyor? Karanlık özel. Gece görüşümüz gitti, Allah kahretmesin. Hemen gece görüşünü ver bana. Bakın bu gece görüşü sizlere. Peki bunun yeri neredeymiş? Bunun yeri tabii ki de burada. Bakın.
Şu an geri görüşünü aldım. Elimdeyim. Buradan üçüncüde. Ben bunu denizde kullansam bile olur. Şu an zamanlar oldu. Şu an sabah diye düşünüyorum. Şey. Arkadaşlar böyle şeyler yaptınız. Biraz konuşmadığım için özür dilerim. Neyse arkadaşlar boş verin onu şimdi. Biz şöyle kapatıyorum. Bu kadar uğraşmanıza gerek var. Çünkü böyle gidebilirsiniz. Buraya Minecraft demiş ki. Şimdi ben anladım nasıl yaptığını. Çok beynimle çalıştırdım tabii ki de. İnsanlar beyniyle ödev yapabiliyor yani. Böyle. Şimdi ben ödev yapmayı severim. O yüzden beynimi çalıştırarak yaptım. Şimdi demişler ki oyunu bir end portalı yapalım demişler. Bir yandan unutmuşlar ama. Yapmayı... Evet. Şunu. Tamam arkadaşlar, ben bir av kahvaltı edeyim. Yorumlarda beğenin lütfen. Sizler için bu portala kılıçla var, geri görüşüyle var. Mesela ben bunu şimdi göstereyim. Bir de bir şey göstereceğim. Buraya sular koyacağım. Su. Su koy, su koy, su koy, su, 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 su. Ben bu suyun içine girebiliyorum. Bakın.
Buraya koyuyorum. Dökmüyorum bak, buraya koyuyorum.
Ben bunu denizde bile deneyebilirim.
Buraya koyuyorum hadi. Buraya koyuyorum.
Şimdi hadi gidelim o dünyada gösterelim size. Şimdi buradan çıktım ya.
Kahvaltı yapacağız aşkım.
Dünyamız burada.
Kah- Kahvaltıdan sonra oynayacaksın.
Bu moda giriyorum.
Kahvaltıdan sonra oynayacaksın.
Var.
Kahvaltıdan sonra aşkım.
Hmm, gece görüşünü buldum. Şimdi ben bu gece görüşünü suyun altında bakalım bir şey bulabileceğim ya. Evet, bir deniz buldum.
Bakalım. Hangi de gece görüşüyor arkadaşlar?
Kahvaltıdan sonra oynayacağım. Ben mi oynayacağım?
Duydu duydu.
Ne
Oğlum hangisi gece? Yok tamam.
Anne.
Heh tamam.
Anne.
Görüyorsunuz. Hatta dur size daha bir şey göstermeden önce, bir gitmeden önce.
Every day, every
Şu koyunu keselim. Mesela bu koyunu kesmenin yöntemi var.
night, feel right, feel right.
Ben hop. Bakın. Koyun kestim. Bu koyun hala hareket edebiliyor.
Coming down, all
Şu koyunları kestim. Mesela şu koyunu da keselim.
feel right, just to feel right.
Kestim. Gel keseyim. Bunları kesebiliyorsunuz. Şurada da var.
Everything underground.
Aynı şekilde inekler de kesiliyor.
Yok o zaman su.
Everything is underground.
Çok eski bir zamanlarda koyunlar kesilir. Hala da kesiliyor ama.
Every
Kara koyun. Aa bakın üç tane daha bu. Bunları öldürmeniz yerine kesin daha iyi olur. Hem de daha iyi olur. Daha güzel, o eğlenceli olur. Mesela benim şu an kaç tane var? dokuz tane toplamışım. Ben on tane var. Mesela bir şey söyleyeceğim size.
Bu şekilde görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum sizleri. Arkadaşlar ben çıkayım böyle kapatacağım. Haydi arkadaşlar. Hoppa. Ben çıkamıyorum. Aa, ben görüşürüz. Otur. Arkadaşlar çıkamıyorum. Bir dakika.